Herkese merhabalar. Abuk subuk yemek denemelerinden oluşan Bu Ne Biçim Yemek serimize hoş geldiniz. Bugün <laughs> menümüzde sosisli çorba var. Daha önce yapılmamış bir şey olduğu için biz de çok merak ediyoruz nasıl olacağını. Sosisimiz var. Kremalı sosis çorbası olacak bu arada. Kremalı sosis çorbası. Küçük küçük doğrayacağım sosisleri. Daha sonra salça da çevireceğim. Biraz un katacağım. Ondan sonra çorba kıvamına biraz kekik atmayı planlıyoruz üzerine. Ee, daha sonra kremayla bunu e, çeşitlendirip tadına bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben sosisleri küçük küçük doğrayarak başlayayım. Bu küçüklük iyi mi sence?
İyidir herhalde. Şişecek ya bir de bunlar.
Öngörü nasıl vermiş?
Bilemedim hiç.
Çünkü her söylediğim kişi hadi ya güzel olmaz ki <laughs> gibi davranıyor. Ben sosisi çok sevdiğim için ümitliyim. Ama daha önceki denemelerde de hatırladığımız gibi en ümitli oldukları <laughs> en ümitli olduklarımız genelde fıs çıktılar. Hatırlayınız susamlı köfte. Hatırlayınız karpuzlu şekerpare. <laughs> Sütlü şekerpare çok güzel çıkmıştı ama karpuzlu şekerpare hiç güzel olmamıştı. Bu büyüklük iyidir herhalde.
Hı hı.
Değil mi?
Aynen.
Şimdi birazcık yağ koyayım.
Diğer silikon olanı al istersen.
Aa, mantıklı.
Çok gelecekse hepsini koyma.
Evet, biraz fazla gelecek gibi.
Tadımlık olsun en azından. Kötü çıkarsa bir de garantiye alalım.
Bu yeterli sanki.
Yeter.
Evet. Kokunun güzelliğine bak. Bundan kötü çorba çıkar mı ya? <laughs> Denemezsin değil mi ben denemeden?
Hayır.
<laughs>
Salçanı da koy biraz.
Aynen.
Ununu da koyalım. İyice kokusu gidene kadar kavuralım. İyidir herhalde bu.
Aynen aynen.
Şimdi sürekli çevire çevire pişir. Kekik en son koysaydı ya.
Yok. Yani az atacağım zaten.
Suyunu koyayım mı? Karıştır sen. Karıştır. İyice o şey yapsın. Kahvaltılık sosisli, salçalı sosis gibi oldu.
Onun biraz daha sulu hali. Kekik sanki bir tık az oldu bunun şeyine.
Tuz koyacak mısın?
Tabii. Tuz da atalım.
Hı. Koyulaştıysa birazcık daha su koyabilirim.
Yok, çok değil mi sen? Kaynadıkça çekecek diye mi? Biraz.
Koyulaşabilir diye. Gerçi krema da koyacaksın. Kremasını da koyalım. Şimdi kremayı neye koysan güzel olur zaten. Kesin krema yüzünden güzel olacak bu.
Zaten güzel olacak.
Mutfaklarda yerini alan bir yemek haline gelecek Merve.
Kıvamı iyi mi?
Güzel gibi aynen.
Kekikleri de yeter. Bir taşım kaynasın. Pişti o zaman.
Denemeye hazırım diyorsun yani.
Yok.
Oluyor galiba.
Hı hı.
O zaman ben videoyu kapıyorum. Tabağa koyana kadar bize birazcık mola. Çorbayı tabakladık. Bir korku var içimde. <laughs> Şöyle bir bakalım. Sosisleri burada. Fena da sıcak Merve.
Hı.
Önce bir suyundan bakayım. Azıcık. Normal çorba. Kahvaltı çorbası. <laughs> Benim sağda.
Hayır.
Aa, denemeden olmaz.
Hayır. Hmm. Hiç tercih etmem.
<laughs> Bir kere daha deneyelim.
Kahvaltılık. Sosisin sulanmış hali.
Arkadaşlar, kremalı sosis çorbası denedik. Kremalı sosis çorbamız bu ne biçim yemek? Olmadı. <laughs> Kremalı sosis çorbasını denemeyin. Hani böyle iğrenç değil.
Sosisten çorba olmayı versin.
<laughs> İğrenç değil ama tercih edilecek bir şey de değil.
Yani e, yine de ben içerim. Ee, sosisi çok sevdiğim için. Ee, ama hani Merşin'e dediği gibi salçalı sosis gibi bir şey oldu.
Evet, kahvaltılık.
Yani çok farklı bir şey olmadı. Hani bir menüye bir yemek çıkmaz bundan.
Sulu hali işte. Yok.
Ee, bu denememizden çarpıyla bu ne biçim yemekle geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.